Hiç düşündünüz mü, dünya bildiğimiz küresel şeklinde değil de dev bir simit yani bir halka gibi olsaydı, hayatımız nasıl olurdu? Gelin, bu çılgın senaryoyu birlikte hayal edelim. Öncelikle, en temel fizik kuralı olan yer çekimi tam bir kaosa dönerdi. Simidin dış kenarlarında yer çekimi o kadar zayıflardı ki ağırlığınız normalin sadece üçte birine düşerdi. Sanki Mars'ta yürüyormuş gibi hafif adımlarla süzülürdünüz. Ama asıl ilginç kısım simidin tam ortasındaki boşlukta olurdu. Orada yer çekimi sizi her yönden eşit çektiği için adeta havada asılı kalırdınız. Peki ya o alıştığımız yirmi dört saatlik gün döngüsü? Onu tamamen unutun. Simit dünya şeklini koruyabilmek için o kadar hızlı dönmek zorunda kalırdı ki, bir gün sadece iki saat elli dakika sürerdi. Evet, yanlış duymadınız. Günde tam sekiz kez gün doğumunu ve gün batımını izlerdik. Bu hızlı dönüş, sürekli değişen deniz seviyeleri, devasa kasırgalar ve okyanuslarda yolculuk etmeyi neredeyse imkansız kılan korkunç akıntılar demek olurdu. Sizce insanlık böyle kaotik ama bir o kadar da büyüleyici bir dünyada hayatta kalabilir miydi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.